iki bin yirmi bir bize neler getirdi, neler getirecek? Biraz ondan bahsedebilir miyiz?
Evet, iki bin yirmi bir e, kardeşi diyelim veya kuzeni diyelim, iki bin yirmiden biraz daha e, farklı olayları gündemimize getiriyor olacak. Tabii e, daha önce de bahsettiğimiz bir olgu var. Hayatlarımız içerisinde hala bizleri bir şekilde e, hapis tutan diyelim, o şekilde adlandıralım. E, bir yeni koronavirüs e, türü iki bin yirmi yılında e, insanlığa armağan edildi. E, ve e, pek güzel bir armağan olmadı, pek güzel bir sürpriz olmadı. E, toplumun büyük kesimleri bu armağanın negatif etkilerini hayatlarında daha fazla deneyimlediler. E, iki bin yirmi birde e, bu armağanın biteceğini söyleyebiliriz. Yani artık bu e, virüs heyulasının, en azından bu perdesinin e, önümüzdeki birkaç aylık süreçte e, son bulmaya başlayacağını söyleyebiliriz. E, bu da aslında daha farklı ve daha büyük bir olgunun iki bin yirmi birde hayatlarımıza girecek olmasını gösteriyor. Yani iki bin yirmi biri anlayabilmek için iki bin yirmide neden bir virüs olayıyla karşılaştık? Neden bunu insanlık tarihinin en önemli e, salgınlarından birisi olarak nitelendirdiler? E, bunu açmamız gerekir. E, öncelikli olarak e, dünyada e, gerçek anlamıyla, yani popülist anlamda söyleyecek olursak, elit bir e, yeni düzen kavramı söz konusu. E, ve bu yeni düzen özellikle de Sovyetlerin çöküşü sonrasında tarihin sonu tezi ve aynı zamanda da medeniyetler çatışması. E, her ikisi de birbirinden farklı. Amerika Birleşik Devletleri'nin müesses nizamın e, çok önemli ideologları tarafından ele alınmış yazınlardır. E, ve bunlar Amerika Birleşik Devletleri'nin yirmi birinci yüzyılda izleyebileceği yolu e, ve aynı zamanda da dünyanın içine gireceği süreçleri anlamak açısından belki bir rehber mahiyeti görebilir. O anlamıyla baktığımızda hem medeniyetler çatışması hem de diğer bir yandan e, tarihin e, sonu tezleri, e, ikisi de bir arada e, bize şunu gösterdi. E, dünyamızda bildiğimiz anlamıyla paradigma, yani bildiğimizi zannettiğimiz dünyanın bir takım temelleri ciddi anlamıyla aşınmış. Buna da sebep dünya tarihinde hep böyledir. Ne zaman ki bir süper güç hemen her şeyi e, kontrol etmeye başlar dünya üzerinde, kendi jeopolitik unsurlarını da kullanarak bunu yapar. E, kendisinin mutlaka antitezi olan ve kendisine yakın, eşdeğer güçte olan bir karşıta ihtiyacı vardır. Eğer bu karşıt güç meydandan silinmişse, ortadan kalkmışsa bu tezin devamlılığını sağlayacak başka bir takım karşıtlıkları üretmek gerekecektir. Başka bir takım durumlar yaratmak gerekecektir. Eğer karşınızda doğal yollardan size karşı koyabilen bir güç artık yoksa, işte buna tarihin sonu diyorlar bir anlamıyla. Sizin bu karşı koyabilecek güçleri üretmeniz lazım. Medeniyetler çatışması da bu noktada devreye giriyor. Yani nedir? Ee, işte İslam'ı iki binli yıllardan başlayarak özellikle İkiz Kuleler e, olayından, vakasından sonra e, ondan sonra İslam bir anlamıyla temel e, bir karşıtlık olarak oturtuldu. E, insanlığın gündemine getirildi. Aşırılıkçılık olarak e, bunun adı çizildi ki böylece e, daha önce yapmaya fırsat bulamadığınız e, bir takım jeopolitik alanlardaki değişimleri gerçekleştirebilin. Bunun için bir neden yaratmanız lazım. Bir sebep ortaya koymanız lazım. İşte İslami teröristler e, algısı dünya ve insanlığın e, zihnine illüzyonla bu şekilde ekildi. Yani e, birileri dünyanın en güvenlikli olan ülkesine elini kolunu sallayarak girdi, uçakları kaçırdı, getirdi. Bütün takip ve radar sistemlerini geçerek o ülkenin simgelerine, o süper gücün sim, e, simgelerine vurdu. Ee, şimdi bütün bunlar, bütün bu kurgular, bütün bu çizilmiş olan illüzyon, bu senaryo e, insanlığı daha fazla korkutmak üzere, e, daha fazla biçimlendirmek üzere yazılan metinler de aslında. Aynen e, bir film metni gibi veya bir tiyatro metni gibi e, yazılmış olan ve sebebi, e, gelişmesi, sonucu e, kurgulanmış olan, yapılandırılmış olan bir süreçti. Geçtiğimiz yirmi yıl biz bu sürecin yapı taşlarını izledik. Ve genellikle e, villain, yani köyün, kasabanın kötüsü, işte bir e, Texas taraflarına gidelim. Ondan sonra western filmlerinde e, kanun ve düzeni sağlamak üzere orada olan e, bir e, şerif vardır. Ondan sonra bir de kanunsuzlar vardır. E, Vahşi Batı'da e, şerif günün sonunda kanunsuzları yakalar, enseler ve onların işini bitirir. Böylece kasabaya yeniden e, kanun ve düzen gelir. Şimdi bu minvalde tüm dünyayı da bu algı penceresi içerisinden kendisine müstesna topluluk diyen veyahut o kendisinin kaderinin tüm dünyaya hükmetmek olduğunu bin sekiz yüz otuzlardan itibaren söyleyen e, bir yapı var karşımızda. Amerika Birleşik Devletleri.
Ee, ve bu yapı geçtiğimiz yirmi yıl itibariyle tüm dünyadaki hegemonyasını, yani yirminci yüzyıldaki üstünlüğünü yirmi birinci yüzyıla taşımak için olağanüstü bir çaba verdi. İşte İslami terörizm bu yaratılması gereken karşıtlıklardan bir tanesiydi. Ee, ve ortaya kondu. Bunu en son olarak Suriye'de işte IŞİD ve bir takım terör örgütleri olarak geçtiğimiz on yılda deneyimledik. Ondan önce de bir El-Kaide meselesi vardı. Ee, sonra bunlar sürekli gömlek değiştirdiler, sürekli şapka değiştirdiler, maske değiştirdiler. Farklı formlara, farklı biçimlere büründüler. Ee, ve e, hem bölge ülkelerinin hem de özellikle daha büyük düzen kurucu Birleşik Devletler'in bölgemizde yapmaya çalıştığı, değiştirmeye çalıştığı e, jeostratejik dengeler açısından, farklılaşmalar açısından kullanılan aparatlar, e, kullanılan aletler haline dönüştü. Ve e, geçtiğimiz yirmi yıldan itibaren de sürekli bunun yanında bir görünmez düşman da, yani direkt olarak topla, tüfekle, tankla savaşamayacağınız, e, fakat e, daha e, toplumsal anlamda teyakkuz gerektiren, e, daha fazla korku tonu yüksek olan, görünmediği için, çünkü böyle bir olgu vardır, onunla nasıl savaşacaksınız? Öncelikle sağlık sisteminizin devreye girmesi gerekecek. Böyle görünmez bir düşman, özellikle virüs gibi apansız biçimde sizi yakalayacak, yataklara düşürecek ve hemen öldürecek bir şeyse, propagandası yapıldığı gibi. Ondan sonra bunu topluma vermeniz gerekiyordu aynı anda. Yani bir görünür düşman var bir tarafta. Bunlar genellikle işte Sovyetler sonrası dönemde İslami terörist yapılar olarak etiketleniyor. Bir diğer tarafta da görünmez düşman, düşman var. Antraks saldırılarıyla, ondan sonra kuş gribiyle, deli dana gribiyle, sonra domuz gribiyle, en sonunda da iki bin yirmi yılında bizlere hediye ettikleri yeni koronavirüsle karşılaşmış olduk. Her bir senaryoda, her bir sequel der Amerikalılar bulan Hollywood'da, yani yeniden çekimde bu daha üst bir perdeye taşınan korku şeklinde kendisini gösterdi yirmi yılda. Ve iki bin yirmi yılı itibariyle tarihte ilk defa tüm insanlığın evlere, tüm insanlığın demeyelim, insanlığın önemli bir bölümünün, en azından üçte ikilik bölümünün evlere kapandığı bir süreci deneyimledik. Ve ne oldu? Üretim süreçleri gittikçe yavaşladı. Eğitim sisteminden tutalım da insanların seyahat özgürlüklerine kadar, insanların hayatlarını nasıl yaşayacaklarına kadar hemen her şey yeniden tanımlanmaya başlandı. Yeniden tanımlandı. Yeniden inşa süreci başladı aslında. Dünyamız ve insanlık açısından. Peki bu inşa sürecini Kimler yapılandırdı, kimler e, husule getirdi diye bakacak olursak, e, bunu geçtiğimiz yirmi yılda servetlerine servet ekleyen, her krizde ve her savaşta daha da fazla zenginleşen, e, başını ilaç tekellerinin, aşı tekellerinin, e, bilgisayar ve internet devlerinin, teknoloji devlerinin çekmiş olduğu uluslararası tröstler veya e, bizim küresel oligarşi dediğimiz, e, ondan sonra oligopoli yaratan, yani e, girmiş olduğu bütün e, sistemde tek başına sivrilen, yükselen ve başka hiçbir rakip tanımayan, bütün piyasayı kontrol eden e, bir mekanizma ve onların sözcüleri. İşte onların sözcüleri kimler? Microsoft'un C E O'su, ondan sonra Amazon'un C E O'su, Apple'ın C E O'su, ondan sonra Google'ın C E O'su ve bunlar uzatılabilir. Ve Facebook, ondan sonra Elon Musk gibi insanlar, tüm bunlar dünya insanlığına işte yeni Amerika dünyasının yirmi birinci yüzyılın yeni yüzleri olarak gösterildi. Fakat bunun hem Amerika Birleşik Devletleri açısından hem de dünya açısından bir maliyeti vardı. Bu kadar büyük eşitsizliği yarattığınız, bu kadar az insanın eline dünya kaynaklarının ve dünya servetinin önemli bir bölümünü verdiğinizde ortaya çıkan ciddi eşitsizlik vardı. Bu eşitsizlik sorununu e, halledebilmeniz, en azından halledemiyorsanız insanların gözünden kaçırabilmeniz için yeni bir tasarıma gitmeniz gerekiyordu. İşte iki bin yirmi bir yılı bu yeni tasarımın adına yeniden başlangıç denilen, e, The Great Reset denilen veyahut yeniden sıfırlamak anlamına gelen, e, sıfırlayıp yeniden açmak anlamına gelen e, bir sistemi önerdiler. Ve bu sistem özellikle Dünya Ekonomik Forumu başta olmak üzere e, dünyanın belli başlı yapıları, fikir kulüpleri, yuvarlak masaları, uluslararası kurumları, Birleşmiş Milletler başta olmak üzere bunlar tarafından özellikle reklamı yapıldı, halkla ilişkileri yapıldı ve geçtiğimiz sekiz dokuz ayda da sürekli olarak kamuoyunun gündemine taşındı. İşte nedir? Bir e, virüs peşimizde, bir enfeksiyon, bir hastalık peşimizde. Yakaladığı insanları muhtemelen öldürecek. O yüzden dünyayı yeniden biçimlendirelim. E, bu e, gerçekten korku dozu da muazzam ölçüde gelişmiş olan e, bir yapıyı bizlere gösterdi.